Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir karar verdim. Mesela böyle çok hani zorlayan sorular ama belli de bir taktiği olan sorular var ya. Onlarla ilgili yeni bir oynatma listesi yapmaya karar verdim. Onları da böyle kırmızıyla, hani böyle tehlikeli anlamında kırmızıyla çizdim. İlki bu arkadaşlar. Bakın bu hakikaten ağır bir vakadır ama en azından bir taktiği vardır. Hemen başlıyoruz. Bak üçünde de eşkenar üçgen olduğunu söylemiş A B C'nin ve üçünün de mantığında şu var. Eşkenar üçgeninizin bir parçası başka bir yere eşit. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bak unutmayın, bir parçası başka bir yere eşit. İşte bunu gördüğünüz zaman hemen kalan parçaya laf edin. Yani şu da B olsun, bu da B olsun diyeyim. Böylece eşkenar üçgeninizin kenarlarının hepsi ne olacaktır söyleyin? A artı B olacaktır. Güzel. Şimdi bu soruyu buradan tanıyın. Yani bir parçası başka bir yere eşitse ha diyeceksin, ben bu soruyla muhatap oluyorum. İşte bu tiplerde arkadaşlar yapacağınız hareket şu, güzel bir eşlik kalıbıdır bu. Şimdi hiçbir şekilde bağlantı kuramıyorsunuz. Mesela bak burada altmış derecenin şu tarafında yüz yirmi var. Bir tarafı Adana, bir tarafı Bolu. Öyle bir üçgen daha var mı arkadaşlar? Maalesef yok. Aynı sıkıntılar burada da var. altmışın yan tarafı yüz yirmi, bir taraf A, bir taraf B, başka öyle bir üçgen yok. Aynı şey yüz yirmi, bir taraf A, bir taraf B, başka bir üçgen yok diye ne yapıyor biliyor musunuz? Şu A artı B'yi, burada da bunu, burada da bunu bir şekilde kendi isteğiyle arkadaşlar B'si sol tarafta, A'sı sağ tarafta kalacak şekilde paylaştırıyor. Niye? Çünkü bu altmış derecenin şu tarafı B ya, e, o da B yaparsa o zaman bu tepesi <clears throat> pardon, tepesi altmış olan bir ikizkenara döner. Yani kısacası bir eşkenara döner. O zaman bu da Bolu olur diyor. Şimdi bak dikkat et. altmışın şu tarafı da tıpkı bunun gibi yüz yirmi oldu. Bu yüz yirminin yanları da A B tıpkı bunun gibi oldu diyerek artık ikisinin eşliğinden bahsediyor. Şu parçayla şu parça birbirine eşlik sebebiyle eşittir deyip artık eşliği kullanıyor. Çift çizgiye yani A'ya yirmi bakarsa burada da yirmi bakar deyince sizin yeni oluşan ikizkenar üçgeninizin tepesi kaç çıktı arkadaşlar? yüz çıktı. E, neyi sormuş? Şurayı sormuş. Gerek de yokmuş. Şu ikisi seksen ise bana sorulan kaçtır diyeceksin. Şurası yüz seksen olduğu için yüzmüş diyeceksin. Bak aynı hareket şuradaki yüz yirmiye yanları A B olana eş olsun diye arkadaşlar ne yapacak? Şuradaki altmışın bir tarafı Bolu'ya A artı B'yi, Bolusu bu tarafta kalıp da tekrar bir eşkenar üçgene ulaşmak adına bu şekilde parçalayacak ve buraya da ne kalacak söyleyin? A. O zaman buradaki eşkenar üçgenin altmışının yanı yani yüz yirminin gene yanları A B olunca artık bunlar birbirine eştir diyecek. Demek ki bu yüz yirminin karşısı neyse bununki de odur. Çıktı bak senin dik üçgen, ikizkenar dik üçgen ve soru bitti diyecek. Görüyorsunuz değil mi? Hep aynı şey. Bunu artık tahmin etmişsinizdir. Şu altmışın yanındaki yüz yirmi bakınız burada sizi bekliyor. E o zaman sen de şuradaki altmışın şu tarafını B, bu tarafını A yap ki görebiliyor musunuz? Bu da bir eşkenar üçgen olsun. Bu altmışın yanı yüz yirmi, eşkenarın burası B, işte çıktı seninki. Bunlar birbirine neymiş diyeceksin söyle, eş. E bitti artık. Madem eş, yüz yirmilerin karşıları birbirine eşittir. O zaman bu yeni bir ikizkenar. Bu da o ikizkenarın dış açısı olduğu için sorumuzun yanıtı kırktır diyeceksin. Şunu kabul ediyorum. Kolay bir kalıp değil. Kesinlikle kabul ediyorum. Ama tanıma noktanızı tekrar hatırlatmak isterim. Her zaman aynı mantıkta hazırlarız bu soruyu arkadaşlar. Eşkenarın kenarının bir parçası başka bir yere, bir parçası başka bir yere, bir parçası başka bir yere eşit olur. İşte soruyu hazırlarken biz böyle hazırlıyoruz. Güzel bir kalıptır. Mutlaka karşınıza ya çıkmıştır ya çıkacaktır. İsterseniz hemen bir yere not edin. Altına da ne olur yorumlarınızı yazın. Eğer beğendiyseniz böyle bir e, uygulamayı devam edelim. Yani ben devam etmeyi düşünüyorum ama hani sizlerin de yorumu tabii ki benim için önemli. Görüşürüz arkadaşlar. İyi çalışmalar.